Merhabalar, hoş geldiniz. Teknik evet, Yatıramız Fatih Terim Basit size Sorularla başlayalım. Karşılaşma yapıyette olan medya mensuplarından. Daha sonra döneriz. Ee, i̇lk olarak TV Spor Metin Pekdoğan. Mustafa Muhammed'in gelmesi ve Falkan'ın dönüşüyle birlikte çift forvetli bir sisteme geçiş yaptınız. Milli aranın ardından çift forvetli sisteme devam edecek misiniz? Yoksa alışık olduğunuz Düzleme geri dönüş yapacak mısınız? İyi geceler herkese. Ee, açıkçası çift forvetle oynamaktan bir problem yaşamadık bence. Ee, tam tersi daha çok 18 içerisinde bulunan her an gol pozisyonunu kovalayan bir takımız. Tabi iki maçta neredeyse 15, 3 maçta 15 tane bireysel hata yapmışız. Maalesef sezon içerisinde de bunları yaşadık. Ee, yani tacı ortaya atacak bir durumu hiçbir teknik adam aklına getirmez o yetmemiş gibi arkasından bir daha iki oyuncunun rakibe teslim etmesi hocanın aklına gelmez. Ama bunlara rağmen bunların altından kalkan bir takımımız var. O kötü golden sonra tekrar oyunun hakimiyetini, kontrolünü eline alan, rakip alanda oynayan, rakipten pozisyon yemeyeni o arada. Bütün tehditleri de önleyen, gol pozisyonunu vermeden iki gol bir takımız. Ya. Dolayısıyla bunların altından kalkmak hiç kolay değil. Hele hele bu e, mevsimde bu maç bu kadar maç kala kritik anlarda bunların yapılmaması lazım ama herhalde kaç maçtır biz 10 kişi oynuyoruz. Bir de böyle bir durumumuz var. Eee bir metre, bir buçuk metre kala penaltı noktasını gö gösteren bir hakemle oynuyoruz. Bütün yatmalara, oynamamaya, sizin momentumunuzu önlemeye yönelik yapılan her harekete devam demeye, beş dakikada atılan bir frikik, üç dakikada atılan bilmem ne göz yuman, ilk defa bir üç büyük maça çıkan, o da bizde herhalde deneniyor. Sonradan bunun karşılığı şu mudur? E, 12 dakika verdik diye. E, bizim hücum devamlılığımızı oyun tempomuzu devam ettirmek daha doğru değil mi? 7'nin e, ikini sarı kartı faulü. Ben de bakacağım bir daha. Eee 2-1 öne geçmemize rağmen 3. golü esasında Etebo Emre'ye Santra'dan bir duran top dönüşü dokunsa oyun başka türlü oynanabilirdi ama kendi gitmeyi yeğledi. Ya yani bugün bazı şeylerin ne yaparsanız yapın olmadığı bazı oyuncular tarafından doğru yapılmadığı gün olarak geçecek herhalde. Ee, mustera gelene vuruyor, top bu tarafa dönüyor. Yani yediğimiz gollerin anlatımı yok. Ve bunu yapan Türkiye'nin en az golleyen takımı son 3 maçtaki bireysel hataları maalesef bize pahalıya mal oldu. Yoksa iki santrfor yoruluncaya kadar Falcao ve Muhammed bizim için İyilerdi. Maç maç gidiyoruz demiştim. Normal ezberimizde olan 4 3 de oynayabiliriz. 2 santiforlu da oynayabiliriz. Konu bu değil. Galatasaray ne oynarsa oynasın gol atıyor. Mesele attığından fazla yiyen bir Galatasaray olmaması lazım. Mesele bu. Ee, ve bu arada da iki stoperimiz de cezalı. Yani bize hiç e, bol köseden çıkanlar e, maalesef e, maçı kaybettik. Kritik bir yerde doğru olmayan bir yerde her şey doğru giderken o gollerin altından kalkmak kolay değil arkadaşlar. Yani siz oynuyorsunuz en iyi şekilde oynamak için bir daha üçüncüyü atmak için dördüncüyü atmak için uğraşıyorsunuz ama her gelen topun alakası yok gol olduğu bir ortamda onun altından da takımın kalkması çok doğru değil. Bu kadar genç ve e, her şeye rağmen işte Yet, Sonu, Emre'si e, bir de Kırılgan oyuncular bunlar kolay kolay da altından kalkamadı. Yani bunun iki santifol oynadık, tek santifol ile oynadık. Bunların hiçbir alakası yok. Cevap verdiğiniz zaman seslenmemiş olalım. Sezin gelmez Beyaz TV. Hocam hakemler hakkında artık konuşacağınızı söylemiştiniz. Bugün Volkan Bayarsın yönetiminden memnun musunuz? Özellikle vardan dönen penaltı ve oyunun sıkça durması konusunda Volkan Hoca yeterli miydi? Ya bu tür futbolun da hastalık bu. Yani ee... Bunu geçenlerde de söyledim ben. Daha dakika bir başlıyor. Sadece bugün değil. Ee, çok maçta bunu görüyoruz. Ee, ve buna herhangi bir önlem yok. işte. soru, söylediğiniz zaman diyorlar ki kardeşim merak etmeyin biz bunu ekleyeceğiz. Ya oradaki eklemenle bazen de eklemiyorlar da Oradaki eklemenle burada geçen zamanın e, bize yaptığı aynı şey değil. Hücum devamlılığı, oyun devamlılığı varken oyun duruyor. Acele etmiyor. Biraz daha yattım. içeri girdi. Vazgeçtim. E, Volkan Bayaslan'da ilk defa bir üç büyük maç idare ediyor. Onu da bizde denemişler herhalde. Başkasına veremezler. Çünkü ne olur ne olmaz. Bize verirler onu. Ee, o da Volkan Bayaslan bir buçuk metre dışarıda olana penaltı verecek kadar hazır. Evet. Son sorumuz. Ajan Burhan Can Terzi. Hafta iki stoper cezalı. Nasıl bir formu düşünüyorsunuz? Milli maç arası tabii şimdi herkes milli takım ve tatile gidiyor. Biz düşüneceğiz bir şeyler. Muhakkak ki Galatasaray takımı Donk'la beraber yanında da birini kullanacağız. Ee, i̇kisinin aynı anda düşünün yani bugün kaybettiniz maçtan sonra iki tane de stoperinizi kaybediyorsunuz. Öyle bir gün yani bugün. Bu aksilikler oldu. Olabilir. Olmama, olmaması iyiydi ama oldu. Yapacak bir şey yok. Dolayısıyla biz onun çaresini buluruz. Ee, gereğini yaparız. Belki bir tane de ortaya yeni bir stoper çıkar. Böyle durumlarda. Ki inşallah çıkar. Ondan sonra. Ee, ama şu anda şunu oynatacağım diyemem. Çünkü Milli takım dönüşlerinde bakalım nasıl dönecekler ki geçen sefer aşağı yukarı 11 kişi kaybettik biliyorsunuz. 6'sı milli takımlardan 5'i pandemiden inşallah bu sefer her takım için aynı şey söyleyeyim. Hayırlısıyla oyuncular döner. Ama ee, bunun için zaman var düşüneceğiz. Teşekkürler. İyi geceler. İyi geceler.